Evet dostlar, herkese tekrardan selamlar. SonOyuncu Skyblock Abyss'in yepyeni güzel bir bölümüne hoş geldiniz. Dostlar, bu bölümde biraz artık diğer insanlardan çok geride kaldık. Oyuna fazla vakit ayırmadığımdan dolayı böyle oldu. Ben hala kemik setle dolaşıyorum. Bunu artık bu videoda değiştirmek istiyorum. O yüzden bugün biraz savaşçı seviyesi kasacağız. Savaşçımız burada. Savaşçıda 13. seviyeye geldiğimiz zaman artık elmas seti üretebileceğiz. Daha doğrusu elmas seti kullanabileceğiz. Çünkü sanırım ya üretmek için mi kullanmak için mi 15. seviye savaşçı istiyor. Bakın üstüne getirdiğimde altta yazıyor. Sanırım 13. seviyede üretebileceğiz. Çünkü öğrenilen tarifler yazıyor. 15. seviyede de artık kullanabileceğiz sadece. En azından savaşçı seviyemizi bugün 15'e kadar getirmek istiyorum. 15'te de obsidian set açılıyormuş. 18'de de kullanabiliyoruz. Bu böyle devam ediyor galiba. Dostlar, tam bu sırada da şu an yayındayız. Beraber hem videoyu çekip hem de yayını devam ettireceğiz. Eğer siz de bu yayınlara katılmak istiyorsanız like atıp abone olup zilleri de açarsanız siz de bizlere destek olmak amaçlı ve eğlenmek amaçlı gelebilirsiniz bu yayınlara. Şimdi savaşçı levelini gördüğüm kadarıyla en hızlı katakomptan kasabiliyoruz. Onun için katakomba gideceğim. Bu gördüğünüz arkadaşlar çok hızlı spawn oluyorlar ve güzel de bir savaşçı puanı veriyorlar. Hızlı da öldürebiliyorum. Her birinden 50'şer adet savaşçı puanı düşüyor. Hızlı bir şekilde spawn olurlarsa bugün bir şekilde tamamlamayı düşüneceğim. Bakın arkamdan spawn olup vurmaya başladılar bile ama iyi de vuruyorlar. 5 canım kaldı bile. Tekrar adama gelip gidip geleceğim. Böylelikle canımı tazeleyebiliyorum. Tekrar katakomba gidelim. Böyle böyle savaş levelimizi en yüksek seviyeye getirmeye çalışacağım. Gel bakalım sen. Arada sağ tık yapacağım ki fazla vurmasınlar. Yoksa kemik set artık dayanmıyor. Ya da belki canı azaldığı için de biraz böyledir. Gidip canını fullleyeyim bundan sonra da ben burada öldüm. Gidip ben bunun canını fullleyip geleyim, yoksa böyle olmayacak. Balık da çok kolay iş oğlum. Balıkçılık zor. Nasıl kolay? Yanlış yerden geldim. Buradan devam edeceğim. Evet dostlar, sizin için küçük, benim için biraz uzun bir aradan sonra tekrar karşınıza geldim. Ve üstümdeki setlerden de gördüğünüz gibi savaşçımı 13 değil 15'e kadar çıkarttım. Dostlar şimdi 13. seviyede şöyle bir gelelim 13. seviye savaşçıya. Elmas seti üretebiliyorsunuz fakat giyemiyorsunuz. Bakın üstünde 15. seviye savaşçı yazıyor. 15. seviye savaşçıda da artık giyebiliyorsunuz. Ondan sonra obsidian zırh üretebiliyorsunuz. Ama giyemiyorsunuz. 18. seviye savaşçı lazım. Böyle sonsuz bir döngü içinde devam ediyor. Neyse, önemli değil. Ben biraz vaktimi ayırıp bunları elde ettim. Bu arada bunlar ne diye soracak olursanız yayında bazı arkadaşlar bunları bana hediye etti. Onlara da buradan çok teşekkür ederim. Invictus'a ve Ahmet'e.
Millet bayağı bir hizmetkar elde ediyormuş. Bunlar ellerinde fazlalıktı. Öyle düşünün. Bu kılıcı da bana hediye ettiler. Koşu kılıcı. İlk başlarda güzel iş, çok işime yaradı ama sonradan hortlak dişi kılıcına geçtim. Bir hortlağa, daha doğrusu yaratıklara 100 vuruyorum. 106 vuruyorum şu anda. İki vuruşta bu hayaletleri öldürüyorum. Öyle düşünün. Bunlara biraz baktım. Şu an için madenciyi elde etmek istiyorum. Fakat fiyatları biraz tuzlu ihaleye baktığım zaman. Sadece madenci çok pahalı. Diğerleri bayağı ucuz. 50 bin olduğuna bakmayın, 25 binden satını da gördüm. Gerçi bunların seviyesi yüksekmiş biraz, o yüzden. Neyse dostlar, öyle böyle bir şekilde elde ettik. Artık eskisinden daha güçlüyüz. Bu arada demirci ocağımı da birinci seviyeye yükselttim çekiçle. Geriye sadece çalışma masasının seviyesini yükseltmek kaldı. Onun için de sanırsam madenciyi değil, onun için de demirciyi yükseltmem gerekiyor. Demircimin 5. seviye olması lazım. Ona da çok bir şey kalmamış. Tekrardan bakalım. Şu an 336'dayız. 400'de bitiyor. Yani yapılmayacak iş değil. Hatta şimdiden şöyle bu 21 adet demir parçasını alıp şuradan iğne elde edelim. Biraz daha demirci seviyesi gelsin. Şöyle 15 adet demir seviyesi daha elde ettik. Bir de biraz çivi alalım. Bu videoda da görevleri biraz tamamlamak istiyorum. 5 saat sonra görevlerin süresi bitiyor. Ve 5 adet görev daha tamamlarsam görev sandığı da açabileceğim. O yüzden birkaç görevi de arda arda yapıp bitirmek istiyorum. Şöyle hemen, sen miydin? Hayır, sen değildin. Sen miydin? Evet, sendin. Şöyle 10 iğne 20 ip de istiyormuş. Evet. Sanırım biraz örümcek öldüreceğiz. Şöyle görevi de takip edelim. Çivi istemiyormuş. Ben 20 çivi 20 iğne istiyor zannettim de 20 ip 20 çivi istiyormuş. 20 iğne pardon. Buradan şöyle bir mezarlığa gidelim. Zaten her birinden, bütün örümceklerden garanti olarak ip düşüyor. Sadece garanti olmayan şey bu şey, örümceğin gözü. Zaten o da bizi şu an için lazım değil. Bir tanesini öldürüp elde ettik bile. Şöyle diğerlerini de yavaştan öldürüp görevi tamamlayalım. Tamamdır dostlar. Şimdi gidip görevimizi teslim edelim. Bu görev bizim son görevimiz olacak. Öncesindeki görevleri yaptım. 4 adet görevi tamamladım. Bunu da teslim ettim. Ve hemen gidip görev sandığımızı alalım. Şimdi geldik bizim Alp'in yanına, hemen halk armağanı deyip ödülü ala tıkladım. Bize görev sandığımızı verdi. 3 saat sonra da yenilenecekmiş. Belki artık bu sefer 40 görevi tamamlayana kadar uğraşırım ama hiç zannetmiyorum. Çünkü sınav haftası vesaire.
Sınavlarda yaklaştığı için sınavlara çalışmam gerekecek. Neyse hemen şöyle bir sağ tıklayalım. Umarım buradan bize madenci hizmetkarı verir. Benim işime çok yarar bu. Bir de gelişim küresi pahalı bir şey diyebiliyorum. 600 binden vesaire gidiyor o civarlarda. Onun dışında işime yarayacak pek de bir şey yok. Sadece madenci veya gelişim küresi gelsin iyidir. Hemen açtım. Şöyle geliyor. Sağdakini görmeyeceğim bu sefer. Bakalım biraz heyecana gelelim. Hizmetkarları geçti. Küçük tecrübe puanı. Evet. Küçük tecrübe iksiri verdi. Zaten bizde bir adet vardı. 6 adet olmuş oldu. Şöyle bunları da kullandım. Hemen buradan kütüphaneye de gidelim. Setimize sağlık 1 de basalım. 2 tanesine bastım. Kaskla pantolona. Geri kalanına basmadım. Bu bize görev veriyor mu? Vermiyormuş. Görev verip vermediğini bilmem iyi olurdu. Şimdi şöyle bir chest plate'i bir de botu çıkarayım. Bunlara da sağlık 1'i basayım. En azından şimdilik canımız artsın. Sağlık 2'ye basamıyoruz. 3. seviye büyücü istiyor. Direkt hemen uğraşmadan bastım 1. Şöyle bastım 2. Hemen bunları bir giyelim. Canımız 190'a ulaştı. İyi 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 güzel. Neredeyse iki katı canımız var. Yani 40 kalbe yakınız şu anda. Ha bir de o doğanın kalbi de vardı elimizde. Onu da hemen hiç uzatmadan açacağım. Ne verdi? Yaşam taşı verdi. Güzel, en azından toprak vermedi. Toprak verse daha fazla üzülürdüm. Ne işe yarıyor bilmiyorum ama burada kalsın işte. Neyse dostlar, bugün de güzel ilerledik. Beklediğimden daha da iyi ilerledik. Elmas seti yaptık. 13. seviye savaşçıya ulaştık. Ardından 15. seviye yaptım. Bir de üstüne hortlak dişi kılıcı aldık. Bu kılıç da bayağı güzel vuruyor. Görevimizi tamamladık. En azından görev sandığımızı da açtık. Ve siz fark etmediniz ama ben burada birkaç tane araştırma daha yaptım. Sonraki videoda da bu adayı bir düzleyelim artık. Daha güzel bir alan elde edelim. Araştırma masamdan da burada iki tanesini açmamıştım. Terzi tezgahıyla yemek kazanı. Onları da açtım. Uyanış çandan da 3 tane şeyi açmışım. Biraz yavaşız ama güzel ilerleyeceğiz. Hiç önemli değil. Diğer herkese yetişeceğiz. Sadece biraz zaman alacak bu. Ama güzeliz, özeliz, mükemmeliz. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.